Herkese yeniden selamlar arkadaşlar, ben Lowest. Bugün karşımızda kim var? River'dan sonra atıyorum bu videoyu. Karşımızda Grand Beatbox Battle iki bin yirmi bir solo elemelerde Colaps var. Colaps. Fransızlar yapıyor bu sporu. Bu sene Fransız çok vardı G B B'de. Bir de Amerikan vardı herhalde bayağı bir. Bu sene G B B'yi bayağı bir domine ettiler ee, bu iki ülke. Benim gönlüm yıllardan beri Colaps'tan yanadır. Her videosunu izlediğimde ağzım açık kalır çünkü bu adam bir başka arkadaşlar. Bu adam teknikal anlamda çok başka. Bu adamın birkaç bası eksik olabilir, e, yapmıyor olabilir. Seçenek anlamında yapmıyor olabilir. Eğer çalışsa onların da içinden geçer diye düşündüğüm bir adam. Yani bu adam şöyle bir adam. Çok çalıştığını düşünüyorum ben. Çünkü kesinlikle kaçırmıyor. İnanılmaz çalıştığını düşünüyorum. Bazı videolarını izleyin arkadaşlar. Adam yirmi dakika boyunca freestyle atıyor ve hiçbir şeyi kaçırmıyor. Hiçbir ritmi kaçırmıyor. Ve sesleri tamamen tuşesi aynı şekilde vuruyor hepsini. Ve öyle ritimler yapıyor ki şaşırırsınız yani. Kaçırmamasının imkanı yok dersiniz. Ve bütün sesleri tertemiz. O yüzden bu adama saygım inanılmaz sonsuz ve beatbox aleminde de şu anda açık açık söylüyorum arkadaşlar. Bu adam kadar birinciliği hak eden başka bir beatboxer olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu adam inanılmaz derecede birincilik, yani bir yerlerde birincilik hak ediyordu. Çok yetenekli çünkü. Bu sene battle'larda açıkça söylemek gerekirse baslarından dolayı yani bir eksikliği olduğu için battle'larda yani yüzde yüz olarak kazanacağını düşünmüyordum. O yüzden e, Colaps'ı seçeneklerim arasında hiç koymamıştım aslında. Eksiklerini bildiğim için kazanmasına pek ihtimal vermiyordum. Ama bizi gerçekten şaşırttı ve gerçekten tüylerim diken diken oluyor Colaps'ı dinlerken. O yüzden şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yine e, uyarılarımı geçeyim arkadaşlar. Orijinal video linki, swissbeatbox linki açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Tepki videosu izlemek istemeyenler oradan izleyebilirler. Çünkü bu video durdurulacak, araları girecek falan. Bunlar rahatsız olabilirler. Ee, rahatsız olabilecek olanlar varsa e, orijinal video linkine tıklayıp oradan izleyebilirler. Şimdi videoya geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar bu arada. Hemen iki saniye beğenin, ben bekliyorum bak. Ben üç, iki, bir beğendin geldin hemen şu an adamsın. Let's go. Colaps. Yeah. Yo. Çok tatlı adam ya. Vallahi bay bay. Allah'ım. Al bağrına bas ya.
Ladies and gentlemen, talk.
D A bir. Colaps bu arada Kolombiyalıymış aslında, değil mi? Öyle bir ufak bilgi geçeyim dedim. Of. Güzel girdi.
Böyle yavaş girdiğine bakmayın. Ortalığı yakacak az sonra. Başlıyor. Lan dön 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 yapışı bile temiz adamın ya. Enteresan. Şu kiss teknik var ya bak. Uh, klikler. Oy. B B K ile Yunus da coştu bak bak. Selam olsun onlara da. Ay shit. Oy. Of şu kicklere bak ya. Kickler çok güzel. Of. Bu adamın ne yaptığını anlamak çok zor bu arada ya. Sesleri falan garip sesler çıkartıyor oğlum. Çok kaliteli ya. Evet geliyor. Zor bir şeyler geliyor. Hazırlan. Drag yapıyor burada. Bayağı zor hem de. Çok efor. Fazla efor. <laughs> Ağzı açık. Ama Bass'ı da güzelmiş lan.
Chest bass mi o? Evet. Chest bass galiba. Of. Şu speed komboları var ya.
Do it like dynamite. Like dynamite.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Colaps'ta beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi şey oldu. Yani alışılagelmiş e, kick, snare falan kullanmıyor. Hi-hat falan kullanmıyor. Hep böyle farklı şeyler kullanıyor ve gerçekten çok güzel. Kickleri özellikle o kadar baskın ki yani anlaşılıyor diğerlerine nazaran. Yani normal basic şeyleri kullanmıyor. Kick, snare, hi-hat olarak daha gelişmiş ve daha değişik şeyleri temizlemiş, üzerine çalışmış ve onları kullanıyor. O yüzden bayağı tebrik ederim. Yani çok orijinal bir adam, çok teknikal bir adam, çok teknik bir adam. Ee, zaten battle'larını da izleyince de göreceğiz. Gerçekten bu adamla zor kapışırsın yani. Bir de bass yapıyor. Büyük ihtimalle chest bass o. Bilmiyorum. Başka bir şeyse eğer yazın yorumlara. Ee, o bası da bayağı aslında yeterli bir bass. Bir tane daha belki bir tık bir, bir inward bass yapsa aslında, arada kullansa falan Zekka gibi. Zekka da mesela inward bass çok yapmazdı ama sonradan yapmaya başlamıştı. Bence işine daha çok yarayabilir. Bilmiyorum ama Colaps'ı seviyoruz. Orijinal video linki açıklama kısmında arkadaşlar. Videoyu eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Beğeni butonuna bas. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kanalıma üye de olabilirsiniz. Geçen garibanın biri üye olmuş, gelmiş. Allah'ım, kanalda iki tane üyem var. Bir tanesi Kikko, on iki aydır üye. Diğer arkadaşımız da en düşük seviyeden almış. Tek başına takılıyor. Eğer ona onu tek başına bırakmamak isteyenler varsa üye olabilir arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, beatbox'la kalın. Görüşürüz.